Warzone Mobile Android güncellemesi nihayet geldi. Tabii ki güncel sürüm numaramız iki nokta yedi nokta sıfır, yani iki nokta yedi arkadaşlar. Bu iOS'ta iki nokta altı nokta ikide kalırken Android'de iki nokta yediye geldi güncel sürüm numarası. Bu farklılıklar oluyor, niye oluyor bilmiyorum ama sonuç olarak muhtemelen artık Android ve iOS eşleşecektir oyun içerisinde. Biliyorsunuz ki dünkü canlı yayınımızda eşleşemiyorduk arkadaşlar. Çünkü Android'e güncelleme gelmemişti. İşte şimdi geldi. İndirme linki açıklamalarda olacak. Hem Mediafire hem de Cloud Mail iki farklı A P K indirme alternatifleri sizlere sundum arkadaşlar. İndirme linki açıklamalarda olacak, merak etmeyin. iOS için kurulum linkini de zaten yine açıklamalarda bulacaksınız. iOS'ta nasıl kurulur videolarını falan çektik bunun. Neyse. Şimdi öncelikle oyuna geldiğimizde hani böyle bir güncelleme geldi ama çok büyük bir değişiklikler getirdiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Çok büyük değişiklikler gelmedi. Sadece çok büyük değişiklik dediğimiz göze çarpan bir şey var. Oyunun boyutunu on bir gigabayt kadar seviyelerinden, yani on bir gigabayttan altı gigabayt seviyelerine kadar düşürmüşler. Burada arkadaşlar beş gigabayt nereye gitti? İşte bunun ben tahmini nedir? Niye bu beş gigabayt gitmiş? Bunu ben şimdi tahmini söyleyeceğim, kendi fikirlerimi arkadaşlar. Ama öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Yine Android'de otuz F P S sınırı getirmişler. Arkadaşlar zaten benim burada bir grafik birimim, grafik göstergem var, görüyorsunuz. Burada en altta otuz F P S olduğunu ana lobide görüyoruz. Oyun içerisinde de göstereceğim şimdi otuz F P S olduğunu. Bir de arkadaşlar oyunun işte çözünürlüğü, şu anda görmüş olduğumuz çözünürlük bin altı yüze dokuz yüz doksan iki. Yani şöyle söyleyebilirim. Şu anda biz oyunu dokuz yüz doksan pikselde oynuyoruz. dokuz yüz doksan p'de oynuyoruz. Yani bin seksen p değil, dokuz yüz doksan p'de oynuyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim. Birazdan oyun içerisinde göstereceğim. Hemen şuradan ben de sizlere şeye bir bakayım. Göstereyim arkadaşlar. Ana lobiye gö-, gideyim. Warzone Mobile'e dokunuyorum. Depolama kısmını göstereceğim. Depolama kısmında toplam olarak en altta zaten yer alıyor arkadaşlar. altı nokta on yedi gigabayt, yani altı gigabayt. Şimdi bu altı gigabayt, peki beş gigabayt nereye gitti diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar tahminim şöyle bir şey olmuştur. Hani oyun normalde eskiden on bir gigabayt falan kuruluyordu ya toplam olarak. Şimdi bu on bir gigabaytın içerisinde muhtemelen H D grafikler paketi de vardı. Yani aslında geliştirici o, bizi, o seçeneği bizi ayarlarda seçmemize izin vermiyordu. E zaten seçmemize izin vermediği şeyi de oyunda tutmak istememiş olabilirler ve H D kaplamaları, Ultra H D veya H D kaplamaları oyundan şimdilik çıkartmış olabilirler ve muhtemelen önümüzdeki güncellemelerde bu H D kaplamaları grafik seçenekleri alt, alt, altında indirmemiz için bir seçenek sunacaklar. Hani onu isteyen indirsin diye bir seçenek sunacaklar. Bu sayede oyunun boyutunu da bu şekilde düşürmüş olabilirler diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, siz bu konuda neler düşündüğünüzü yorumlar kısmına yazın. Yoksa beş gigabaytlık veri nereye gidebilir abi? Yani bir optimize etmeyle beş gigabaytı Silmek, optimize etmek anlamına çok geleceğini sanmıyorum. Şimdi oyun içerisine geçeceğim. Şimdi otuz F P S demiştik ya, mesela play butonuna basıyorum. Şimdi oyun bir başlasın, bir de oyun içerisindeki F P S değerimize bakalım. Ben daha önce altmış F P S alıyordum arkadaşlar ama bu otuza düşmüş, geri otuza çekmişler. Niye bilmiyorum. Bir girsin, bir oynayalım bakalım. Evet, şimdi oyunu buldu. Gene böyle pembe pembe bir saçmalıklar oluyor ama neyse. Şimdi oyuna girdik. Görmüş olduğunuz gibi otuz F P S'teyiz arkadaşlar. Ama bu tabii ki herkes de otuz F P S alacak diye bir e, durum yok. Bazıları on F P S alacak, bazıları yirmi F P S alacak, bazıları on beş F P S alacak. Ben de bazen mesela otuzdan yirmi beşlere falan düşüyor arkadaşlar. Bu arada oyun içerisine skip diye bir seçenek getirmişler. Onu da söyleyebilirim. Şunu şuraya atarsak, oğlum yanlış mı attık? Yanlış attık ya. Bu kimden? Bizden. Tamam. Abi yani işte görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, yani bu şekilde. Ee, ben şunu hemen şuraya atayım. Tamam. Nice. Güzel. O da gitti. Okey. Yani otuz F P S arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, ama Android'den oynamak bana keyif veriyor. Çünkü Gamepad'le tam uyumlu çalışıyor abi. Gerçekten Android'de Gamepad'le tam uyumlu çalışıyor. Güzel yani. Sevdim. Her neyse arkadaşlar, bunu göstermek için de oyunda çok da durmamıza gerek yok. Ee, buradan main menu yapıyoruz, çıkıyoruz ve hepsi bu kadardı. Hani anlatacaklarım. Umarım bu arada link açıklamalarda olacak arkadaşlar, indirme linki. Alternatif link de ekledim. Daha önce Cloud Mail'den paylaşıyordum ama Mediafire linki de indir, indirme linki olarak Mediafire alternatifini koydum. Beğenilerinizi alırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.